İskenderun ve Arsuz'da en çok tercih edilen süpermarket zincirlerinden Hüdamar Süpermarket, İskenderun ve Arsuz'daki tüm şubelerinde koronavirüse karşı dezenfektanla ilaçlama yaptırdı. Müşterilerinin sağlığını düşünen Hüdamar Süpermarketler zinciri, İskenderun'da Piri Reis, Mustafa Kemal ve Yenişehir mahalleleri ile Arsuz'da Şarkonak ve Nardüzü mahalle şubelerinde ilaçlama yaptırdı. Market arabalarının da dezenfekte edildiği Hüdamar süpermarketlerde tüm reyonlar raflarda dezenfektanlarla temizlendi. Vatandaşların günlük ve haftalık ihtiyaçları için süpermarketlerde fazla zaman geçirdiklerini belirten Hüdamar Süpermarket yetkilileri, yıllardır bizi aileleri olarak gören, marketimizin konseptini ve fiyatlarını her zaman takdir eden dostlarımıza karşı ciddi sorumluluğumuz olduğunu biliyoruz. En uygun fiyat politikamızla bütçelerini düşündüğümüz gibi aynı şekilde sağlıklarını da düşünmek durumundayız. Herkese sağlıklı günler dilerken virüs salgınının en yakın zamanda sona ermesini diliyoruz dediler.